Babacığım, sırtınıza esmesin.
İstemez. Kazağım var benim. Hem zaten ben biraz acıktım. Ondan bir soğuk geldi. Kumpirci var mıdır buralarda ya?
Ben hemen Ortaköy'e uçup alıp geleyim.
İstemez, otur.
Pelerinime mi yapışacak baba ya? Hoppala!
Yahu gideceğini bilsem Diyarbakır karpuzu isterdim. Gerçi nereye gitse hemen geri geliyor. Bu merak gibi damat sevimsiz.
Hoppala! Babacığım kumpirin.
Bu soğumuş, yemem.
Şimdi ısıtırım. Cız!
Aa, ayağım yandı.
Soğutuyorum hemen.
Oo, dondum.
Isıtayım baba.
Hayır, hayır, hayır. İstemez. Önce ısıttın, sonra soğuttun, iç organlarım da şaşırdı.